Hiç fark ettiniz mi? Başkasını gaza getirmek konusu olunca baya baya yetenekli insanlarız. Ama iş kendi hayallerimize gelince bir anda kendi kendimize sanki düşman oluyormuşuz gibi geliyor. Sanki bir avukat gibi kendimize davranıyoruz. Her köşesinde bir açıklık arıyoruz planımızın. O anları hepimiz yaşadık. Aynanın karşısında durup kendimize motivasyon konuşması yapmaya çalışırız. Ama o konuşma daha çok bir mahkeme savunmasına benzer. Ne yapabileceğimizi biliyoruz. Hayallerimizi görüyoruz. Ama içimizden bir ses fısıldıyor. Evet ama kimi kandırıyorsun diye. İşte asıl savaş burada. Dünyayı ikna etmekte değil. Patronunu ya da aileni ya da yakın arkadaşlarını değil. Gerçekten kendini ikna etmekte. Ve hakikaten bir insan kendisini ikna etmesi en önemli adımlardan bir tanesi. İşin komik tarafı da şu zaten. Eğer kendimizi ikna etmeyi kolay bir şekilde başarabilseydik muhtemelen hepimiz şu anda zengin olmuştuk. İstediğimiz vücuda sahip olmuştuk. Mükemmel ilişkilerimiz olmuştu. Ve hakikaten boş zamanımız kalmazdı. Zamanı en verimli şekilde kullanıyor olurduk. Şimdi bir ütopya yarattık kafamızda. Ama acı şu ki bu gerçek değil. Kendimizi ikna etmek birazcık acımasız bir süreç. Savaş alanı çünkü dışarıda değil. Tam tersine içeride. Şimdi hayal etmenizi istiyorum. Arkadaşınız sizi arıyor ve şunu söylüyor size. Ben kendi işimi kurmayı düşünüyorum ve sen anında kesinlikle yapmalısın. Zeki birisin, yaratıcı birisin, çevren de var, sermayen de var. Yap, güzel olur diyorsun. Ama aynı fikir senin kafanda belirdiğinde neler oluyor? Bir anda ama ya başarısız olursam, ya sermayeyi kaybedersem, ya insanlar bana gülerse, birçok şey kafamıza geliyor. İşte bu çifte standart. Başka birine baktığında potansiyelini görüyorsun o adamın. Ama kendine baktığında potansiyel sorunları görüyorsun. Buna özgüven boşluğu deniyor ve sadece süslü bir kişisel gelişim terimi de değil zaten. Bunun arkasında gerçek psikoloji var. Araştırmalar insan beyninin riskten korunmak için programlandığını gösteriyor. Ve beynin bunu yaptığı yollardan birisi de yeteneklerini küçümsemekten geçiyor. Zayıf olduğu için değil, sadece bünyeyi güvende tutmak istediği. Mesele o, beyin seni böyle düşündürerek seni koruduğunu zannediyor. Halbuki aslında seni limitliyor. Beynin içinde güvenlik görevlisi gibi bir taraf var. Görevli belirsiz bir şey yapmaya kalktığında seni frenliyor. Ve bu güvenlik görevlisi çocukluğundan beri eğitilmiş durumda. Ne zaman yeni bir şey denesen ve başarısız olsan ister istemez büyük ya da küçük o şey anında zihninde parlıyor. Bir daha yapma. Çünkü niye? Canın eskiden acımıştı. İşin zor kısmı da şu. Dünya sana bayıla bayıla sadece kendine inan diyor. Ve kulağa gerçekten hoş geliyor. Ve kendine inanmak bir düğme açması gibi bir şey gibi geliyor insanlara. Bir sabah uyanıp ben berbatım lan, ben durdurulmazım gibi bir his yaratıyor gibi gelse de aslında böyle bir şey yok.
Gerçek şu ki sadece inanarak harekete geçemezsin. Aksine hareket ederek inancını kazanırsın. Ve işte insanların çoğunun takıldığı yerde burası. Hazır hissetmeyi bekliyorlar. Özgüven gelmesini bekliyorlar. Kendinden şüphe duymamanın, o artık mükemmel olma hissinin gelmesini bekliyorlar. Gerçek şu ve bunu da sindirmenizi istiyorum. Özgüven harekete geçmeden önce gelmiyor. Özgüven harekete geçtikten sonra oluşuyor. Bisiklete binmeyi hatırlar mısınız bilmiyorum. Ya da bisiklete binmek gibi düşünün. İlk bindiğinizde özgüveniniz yok. Korkuyorsunuz, sallanıyorsunuz, tutunuyorsunuz, düşüyorsunuz. Ama devam ettikçe beyniniz gerçekten yapabiliyorum demeye başlıyor. Kendini ikna etmek de böyle. Sözlerle beynini kandıramazsın. Beynin gerçekten kanıt istiyor senden. Ve o kanıtı vermenin tek yolu küçük küçük adımlar atarak kendi lehine deliller biriktirmendir. Ama işin bir başka tarafı da var. Bazen en büyük düşman öz şüphe bile değildir. En büyük düşman konfordur. Çünkü dürüst olalım, hayat zaten idare eder durumdayken kendini bir şey yapmamaya ikna etmek çok kolay. Ne mükemmel ne berbat. Sadece işte idare eder. Ve idare eder gerçekten çok tehlikelidir. İdare eder seni sabit tutar. O da en iyi ihtimal. İdare eder sana fısıldar. Gemiyi sallama. Olduğun yerde zaten iyisin. Ama içten içe biliyorsun. İdare eder aslında sadece yetinmek. Şimdi canını sıkacak bir soru soracağım. En son ne zaman kendine gerçekten güvendin ve kendine yatırım yaptın? Üzerine düşüneceğim şeklinde değil, daha fazla zamanım olunca denerim şeklinde değil. Gerçekten kendine güvenip geri dönüşü olmayan bir adım attın. Çoğu insan için cevap çok uzun zaman önce. Ve işte bu yüzden aynı yılı tekrar tekrar yaşıyorlar. Sadece takvim değişiyor. Ve iyi haber de şu ki kendini ikna etmek bir yetenektir. Büyü değildir, şans değildir. Geliştirilebilen bir kastır. Ve bazı plan ve adımlardan geçer. Birincisi, iç itirazlardan erken bir şekilde susturman gerekir onları, yani iç itirazlarını. Onlar büyüyüp korkuya dönüşmeden ya şöyle olursa dediğin anda yaz ve yak gitsin. Sustur. Yani içindeki o muhalefeti susturman gerekiyor. İkincisi, küçük zaferleri kupa gibi biriktir. Attığın her küçük adım beyninde yapabilirsin kanıtıdır. Bunu unutma. Üçüncüsü, kendine bir arkadaşla konuşuyormuşsun gibi konuş. En yakın arkadaşına söyleyemeyeceğin şeyleri bile kendine söylemen gerekiyor. Dördüncüsü ise her zaman hazır olmayı bekleme. İşe başla, zaten yolda öğreniyorsun. En önemli şeylerden birisi de bu.
Şimdi zaten her şeyi başladığımızda, yeni bir şeylere başladığımızda, özellikle konfor alanından çıkmak istediğimizde dirençle karşılaşırız. Normal. Çünkü beynimiz yıllardır yaptığı şeyi yapması konfora alışmış. Seni konfor alanına çıkarır. Dışarı çıkarır hatta. Yanlış oldu. Ama her küçük hayır, o senin gitmen gereken yol. Büyük bir evete. İşte bu yüzden o konfordan çıkacaksın. Meydan okuman gerekiyor kendine. Üzerinde çok düşündüğün bir şey seç. Ertelediğin, daha emin olunca yaparım dediğin bir şey. Bugün değil, yarın değil, öteki gün değil dediğin bir şey varsa işte onu yapman gerekiyor. Büyük bir adım değil, dev bir sıçrama da değil tabii ki biliyorum ama bir adımdır. Ve büyük bir yol adım ata ata ilerler. Mesele bu. Gerçek kazanmak başta kendini kazanmaktan geçiyor. Aynada gördüğün kişiyi ikna ederek geçiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın, var olun ve sağ olun dostlar.